Annem başa tac imiş, her derde ilaç imiş. Annem başa tac imiş, her derde ilaç imiş. Bir evlat pir olsa da anneye muhtaç imiş. Bir evlat pir olsa da anneye muhtaç imiş.
Sen evimizin kraliçesi, başımızın tacısın. İzmirci, yüce değişten harika kadın.
İlk oyuncağım sendin, sıcacık kundağım sendin.
Anneler Günü kutlu olsun.
İlk oyuncağım sendin, sıcacık kundağım sendin. Küçücük bir bebek iken dilim dudağım sendin. Küçücük bir bebek iken dilim dudağım sendin. Annem hakkım ödenmez, sevmeye ömür yetmez. Annem hakkım ödenmez, sevmeye ömür yetmez.
Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler Günü kutlu olsun.
Bütün dünya benim olsa bir tane annem etmez. Bütün dünya benim olsa bir tane annem etmez. Cennet demiş peygamber, anne Ayağı altında cennet demiş peygamber, annenin ayağı altında. Benim canım anneciğim, hep
Dur bir daha.
Anneciğim, seni çok seviyorum.
kalbimin içinde.
Annenin günü kutlu olsun.
Benim canım anneciğim, hep kalbimin içinde. Annem hakkı ödenmez, sevmeye ömür yetmez. Annem hakkı ödenmez, sevmeye ömür yetmez. Bütün dünya benim olsa bir tane annem
Dünyanın en güzel, en iyi annesi. Anneler günü kutlu olsun.
Olsa bir tane annem etmez.
Daha gelmemişken dünyaya korktum. Ben ne yaparım oralarda demiştim. Korkma dedi bir melek. Senin yanına dünyada da bir melek gelecek. Sevindim. Ben onu nasıl bulacağım diye sordum. Merak etme dedi melek. O seni bulacak. Onu çok seveceksin. Yanından ayrılmayacak dünyadaki melek. Ona anne diyeceksin. Allah'ım, annem yalnız ve kimsesiz bırakmadı beni. Yanımda oldu, korudu bir melek gibi.
Kelimelerle anlatılmaz fedakarlık ve karşılıklı sevgiyi tarif et desem bana herhalde sadece anne derdim.
Anlattı bana ahiret yaşamı. Sen de onu dünyada ve ahirette mutlu et Allah'ım.
Anneler günü kutlu olsun anne.
Çünkü bana kıyamayan annemin sevgisinden çok daha büyüktür senin sevgin, şefkatin. Amin.
Gözyaşlarımı dindiren, beni hayata getiren ve hayata bağlayan canım annem, anneler günü kutlu olsun.
Dünyanın en güzel, en iyi annesi. Anneler günün kutlu olsun.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum. Seni çok seviyorum.
Anneciğim, seni çok seviyorum. Anneler Günü mutlu mutlu olsun.
Böyle güzel bir evlat dünyaya getirdiğin için teşekkür ederim anneciğim. Anneler Günün kutlu olsun. Seni çok çok seviyorum.
Mesafeler uzak olsa da yüreğim hep seninle canım annem. Anneler Günü kutlu olsun.
Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. İyi ki varsın. Yüzünden güldükleri hiç eksik olmasın. Hayatımda her zaman neşe kat. Seni çok seviyoruz.